Evet, hayırlı geceler arkadaşlar, hayırlı günler. Hayırlı pazarlar. Yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş Pazar günü e, gece saatlerinde videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Ve Türkiye gerçekten oldukça soğuk bir havanın etkisinde arkadaşlar, görüyorsunuz. E, gerçekten ciddi anlamda aşırı bir soğuk havanın etkisindeyiz. E, şu an için arkadaşlar İstanbul'da bile eksi üç, eksi dört dereceler <clears throat> gündüz bekleniyor. E, evet. Evet, bakalım arkadaşlar önümüzdeki günlerde ısınmalar e, bekleniyor mu diye. E, şöyle en sıcak saatleri alalım. Evet, ayın kaçındayız arkadaşlar? yirmi üçün dedik. Evet, yirmi üçü böyle bir görüntü var arkadaşlar. yirmi dört e, biraz şöyle soğuklar kırılabilir. yirmi beş ama geceler çok soğuk olmaya devam edebilir. yirmi beş yirmi altı gibi arkadaşlar artık batı bölgelerde inşallah özellikle Marmara, Ege, e, Akdeniz kıyıları e, oldukça ılık görünüyor. E, evet, önümüzdeki çarşamba günü arkadaşlar inşallah biraz şöyle ısınmalar başlıyor. Ee, özellikle Perşembe, Cuma e, bayağı bir ılık havayı inşallah tekrar hissedebiliriz. Özellikle arkadaşlar evet, Marmara ve Ege için, İç Anadolu bir kısmı Karadeniz kıyıları için önümüzdeki evet, Cuma günü bayağı bir ılık bir hava beklendiğini söyleyelim. Önümüzdeki cumartesi de inşallah daha da ılımanlaşabilir. Önümüzdeki hafta sonu şöyle pazardan itibaren tekrar soğuk havanın etkisine gireceğiz gibi görünüyor. Ona da inşallah yakından bakarız. Ardından arkadaşlar altı, yedi, sekiz gibi yine ılık havalar bekleniyor ama tabi değişebilir. Çünkü bayağı bir soğuk darbe yedik arkadaşlar tabiri caizse. Bu değişime değişmeye devam edebilir daha. Çünkü bu soğukların ardından öyle hava hemen bir anda tabi sıcaklıklar pek fazla hızlı toparlanamıyor arkadaşlar. Kalıcı sıcaklar pek yaşayamıyoruz çünkü denizlerimiz çok fazla soğuduğu için hemen soğuk dalgalar adeta hemen kuzeyimizde arkadaşlar. Yani Karadeniz üzerinde hep bir sağlam bir soğuk kütle her daim e, tabiri caizse bir duracak gibi durunuyor, e, görünüyor. Bu da sürekli bir soğuk hava yakınımızda arkadaşlar. Hemen dibimizde bir soğuk e, şey demektir, yani soğuk bir kapı var demektir. Bu kapı sürekli tabiri caizse aralanıp bize soğuk hava e, sistemleri evvelallah inebilir. E, Karadeniz üzerinden ağırlıklı görünüyor arkadaşlar. Çünkü Karadeniz çok soğudu. E, yani bundan sonra gelecek sistemler hep Karadeniz etkisi çok fazla yaşanabilir gibi görünüyor arkadaşlar. Deniz suyu çok soğuduğu için. Evet, hayırlısı arkadaşlar, bekleyip göreceğiz inşallah. Ee, evet, şu saatleri aldığımızda ise arkadaşlar e, özellikle Doğu Karadeniz açıklarında fırtına var. Ciddi bir alçak basınç dalgası var arkadaşlar. Tabii çok düşük değil ama yine de hareketi çok fazla var. Ve bu gece itibaren evet görüyorsunuz arkadaşlar şimşekler de e, bekleniyor.
Şöyle Giresun, Trabzon tarafından arkadaşlar, Ordu, Trabzon, Giresun tarafından Rize, Artvin'e doğru ilerleyen bir kuvvetli bir kar görüntüsü var. E, bunun dışında arkadaşlar Orta ve Doğu e, Batı Karadeniz ve İstanbul'da da e, akşam saatlerine kadar, yani pazar akşamına kadar kar yağışı görüldükten sonra artık pazartesi kar yağışı Orta ve Doğu Karadeniz'de e, görülebilir arkadaşlar. Daha çok buralarda bekleniyor. Pazartesi de bu arada e, yine kıyılarda yağmura dönebilir belki ama iç kesimlerde Artvin tarafları için e, yine ya, yağış kar şeklinde görülebilir. Evet, hemen ilerleyelim arkadaşlar. Salı gününe ilerlediğimizde ise yağışın yine doğuya kaydığı görülüyor ve yağış inşallah rüzgar yavaş yavaş güneye dönme ihtimali var. Şöyle çarşamba sabahı İzmir taraflarında bir yağmur ihtimali görünüyor. Çok kısa süreli. Bunun dışında arkadaşlar önümüzdeki Perşembe, Cuma yine havanın açık olması bekleniyor. Evet, şöyle Yunanistan tarafında bir sistem görünüyor ama bakalım bu sistem arkadaşlar bize doğru ilerliyor mu? Evet, batı bölgelerde önümüzdeki Cuma günü Cuma günü batı bölgeler için inşallah bir yağış bekleniyor. Özellikle e, Kıyı Ege ve Batı Akdeniz, özellikle Batı Akdeniz arkadaşlar için bayağı bir kuvvetli bir sistem görülmüş. İç kesime doğru ilerlerken bu sistemin zayıfladığı görülüyor. Daha çok e, güney batı bölgelerimiz arkadaşlar iç kesimler yine soğuk olmaya devam edebilir. Evet, önümüzdeki cumartesi günü de genel olarak açık bir hava beklendiğini söyleyelim arkadaşlar. Sadece kıyı ve Güney Ege yoğun yağış görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Ee, uzun vadeye bakıcı, baka, şimdi bakacak zaman e, tabii çok değişken olur. Uzun vadeye inşallah ilerleyen zamanlarda bakarız. Ee, yani önümüzdeki cumaya kadar arkadaşlar bir ülkemize bir yağışlı sistem beklenmiyor. Cuma günü Ege ve e, Batı Akdeniz için, özellikle Güney Ege için bir sağanak kuvvetli yağış ihtimali belirmiş. E, yarın ve pazartesi de Orta ve Doğu Karadeniz'de yoğun kar. E, bugün akşama kadar da İstanbul ve çevreleri için, Marmara'nın kuzeyi için kar ihtimali bulunuyor. Ardından havalar e, batı bölgeleri için inşallah arkadaşlar yavaş yavaş ısınabilir. Her gün biraz daha böyle ısınmalar bekleniyor. Evet, uzun vade inşallah arkadaşlar ileri zamanda değiniriz. Çünkü uzun vade çok değişken olduğu için <clears throat> ancak bir haftalık e, duruma bakabiliyoruz. İnşallah yeni videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.